Bakın başladık bitiyor. Ben e, ilk videomu çekeceğiz. P U B G Mobile oynayacağız. <clears throat> Yani ben de size çekmek istiyorum. Benim adım Efe. E, YouTube'da ünlü değilim. Başka hesaplarım da var. Bu futbol hesabı, bu P U B G hesabım. E, P U B G oynuyorum yani. Çok oynamıyorum da oynuyorum arada sıra oynadığım sıralarda da size video çekmeye çalışacağım. İnşallah ilginizi çekerim. Shorts videolarıyla da editlerimi yaparsanız sevinirim. Ben de kendi editlerimi yapacağım zaten. Ee, yani aldığım killleri taktikleri ben edit, montajlayacağım ve YouTube'a yükleyeceğim shorts kısmına. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet. Çok oynamıyorum ama yani oynadığım kadarını size paylaşıyorum işte. İnşallah iyi oynarım. Yani adamı görsem neyse bir şey oldu. Adamı göremedim ki. Göremeden öldürdü. P U B G için fikirleriniz varsa yoruma yazın. Ben de P U B G hakkında bilgiler edineyim. Çünkü çok iyi oynamıyorum. Oynaya oynaya YouTube'da çekeceğim ve gelişeceğim. Yani gelişmeye çalışacağım daha doğrusu. Ee, bunu da sizlerle beraber yapacağım. Yani mutluluk diyorum sizlerle beraber yapmaktan. Ben biraz loot alayım, sonrasında geleyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben lootlandım, adamlar geldi. Ben şunu alayım. Aldım ikisini de. İnşallah güzel oynuyorum. Sonrasında M dört, M dört yapmam ama. Ya da bulurum. Ya dürbün lazım, dürbünüm yok. Bir dakika şunu.
Şeyse ne kadar da nefret etsem mecburum yani kullanmaya. Aslında dürbün alabilirim. Alacağım dürbün. üç x alacağım. Bütün paraları başarılı. Arkadaşlar ben bayağı kişi öldürdüm. dört kişi. Ama çekemedim. Özür dilerim ama iki tanesi hayvan gibi kestim. üç yüz metreden miydi, öyle bir şeydi. Aynen ya. iki yüz metre gibi bir şey olabilirim. İnşallah birinci olurum. Birinci olmak çok istiyorum. Ama onlara karşı şansım zor. Daha iyi oynayanlar da var. Ama kesin en sonu alabilirim belki.